Hadi bizi biraz yalnız bırakın bakalım. Senin için istirahatte dediler. Nasıl oldun?
İyiyim. Toparlandım. İşimin başındayım. Bir emriniz mi vardı?
Gel otur. Otur. Benim lafım da sözüm de sana değildi. Allah aşkına bir de bu konuda biz karşı karşıya gelmeyelim. Sen benim için yerini biliyorsun artık herhalde.
Bildiğimi sanıyormuşum Esma Hanım.
O ne demek Nurgül?
Çocukların hepsi benim kıymetlim. Hepsi oğlum gibi. Ben onlar sayesinde anne olamamaktan gocunmadım. Ama Bade de benim kızım. Onu ben yetiştirdim. Onu da beni de denginiz görmenizi beklemedim. Ama bu olayda sadece Bade'yi suçlamanız, onu koca avcısı olmakla, hafif meşreplikle suçlamanızı da beklemiyordum. Çok ağrıma gitti Esma Hanım. Sizin için hizmetten önce insan olduğumuzu sanıyordum. Bu olayda ikisi açısından da düşünürsünüz sanıyordum.
Sen niye üstüne alınıyorsun? Ha? Bade senin verdiğin şansı, kıymetini bilememiş işte. Senin suçun ne bunda?
Çünkü onu ben yetiştirdim. Sizin aşağıladığınız benim emeğim. Onu neden istemiyorsunuz demiyorum ki. Hatam yok da demiyorum. Savunacak hiçbir şeyim yok. Daha önce de savunmadım zaten. Ama bu olayda üzülecek olan, ezilecek olan, parçalanacak olan sadece benim kızım. Sadece bunu görmenizi isterdim.
Bak, benim ne amacım ne de kastım bu değildi. Ama eğer sözlerim haddini aşmışsa...
Yo estağfurullah. Haddimi bildirdi, iyi oldu.
Kendimi bilmem için nazarınızdaki yerimi hatırlamam gerekiyormuş Esma.
Allah! Ayol bu evde baş kaldırmak moda mı oldu? Ha? Lafı olmadık yerinde alıp isyan bayrağını çeken çekene. Aa! Sen yapma bari Nurgül. Sen yapma. Sen benim can yoldaşımsın. Sen benim kalbimi, niyetimi en iyi bilensin. Sen de çok iyi biliyorsun neden Bade ile Murat yan yana gelemezler. Murat'ı biliyorsun. Benim neyin savaşını verdiğimi biliyorsun. Bunun için lafı çarpıtıp ne kendini üz ne de beni üz. Allah aşkına bu tartışmada olmadı sayıyorum ben. Ayrıca Bade'den elini çek de demiyorum ben sana. Ama yeter artık bu defter kapansın. Yeter. Kendini de onunla aynı kefeye koyma.
Merak etmeyin. Biletini aldım. Gidiyor.
Efendim.
Gelebilir miyim?
Ha sen misin kuzum? Gel gel. Ne haber?
İyi. Sen nasıl oldun abla? Merak ettik.
İyiyim ya, öyle kan şekerim şey olmuş bir şey. Bir şey yok yani. Yardım edeyim.
Yok yok ablacığım, hallettim.
Sağ ol.
Ben sana veda etmeye geldim aslında.
Ne vedası?
Nurgül ablanın halasına gidiyorum sınava kadar.
Aa niye?
Nereden başlasam? Hani sen kahvaltıdan kalktın ya bu sabah. Murat bana evlenme teklif ettiğini söyledi herkese.
Ne?
Tabii Esma Hanım kıyameti kopardı. Nurgül ablaya çok ağır konuşmuş, çok üzmüş kadını. İkisi birleşip beni bayağı üzdüler ama benim pek bir şey söylemeye hakkım yok biliyorsun. O yüzden gönderiyorlar beni buradan.
Bade ben ne kaçırdım ya arada? Yani siz hangi ara böyle bir... Nasıl oldu bu ya? Sen iyi misin peki? Yani böyle bir şey istiyor musun? Hazır mısın böyle bir şeye Murat'ı affedebildin mi?
Of. Abla ya. Sanıyorum. Ya abla ben hiç silemedim. Silemedim ben hiç onu. Ya çok denedim, çok çabaladım. Yok olmuyor. Kalbimden söküp atamıyorum. Ama sana yemin ediyorum ben hiçbir şey yapmadım. Gerçekten bak ya. Geldi kaç kez yanıma, suratına bile bakmadım. Defalarca uğraştı ya gerçekten. Çok uğraştı, çok çabaladı. Heves sandım, kaçtım, uzaklaştım. Yok ama Murat gerçekten çok değişmiş. Gerçekten. Her şeyin farkında, hatalarının farkında. Ya sence ben bu kadar büyük bir şey nasıl cesaret edeyim? Böyle gerçekten inanıyorum şu anda. Savaşmaya değmez mi?
Yani değer tabii de. Ay ne bileyim Bade, ben şimdi ne diyeyim sana ya? Bak Bade, gerçek sevgi sabrı da bilir, uzak kalmanın güzelliğini de. Ama galiba ben bu sefer Esma Hanım'ın tarafında olacağım. Söylediklerinde haklı. Siz önce bir okulları bitirseniz. Hele sen. Biz seninle geçen sene neler konuştuk, ne durumdaydın hatırlıyor musun? Şimdi?
Biliyorum ama okulu bırakmayı hiç düşünmedim ki ben zaten.
Yani tamam da bu kavgada dövüşte kolay mı olacak sanıyorsun okumak? Murat ne diyor?
Murat bilmiyor gittiğimi. Söylemedim. Olay çıkarır zaten gideceğimi duyarsa. Abla ben daha fazla üzmek istemiyorum Nurgül ablayı. Çok zor durumda bıraktım zaten. Emre de bayağı ağır konuştu.
Kadın senin için korkmuştur tabii. Endişelenmiştir. Seni korumak için yani. Kırılma sen de, tamam mı? Hem sevindim sizin için hem endişelendim. Hem seni çok özleyeceğim. Ama galiba şu an senin gitmen herkes için en iyi çözüm olacak.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Doldurma gözlerini öyle.
Ay garip, iki arada bir derede görüşelim diyorsun. Ay şimdi gene biri görecek, gene laf olacak.
Ama iyi de ben de yani nerede görüşeceğiz ha Esma? Çok özledim seni ya, çok özledim. Eve gelsem gelemiyorum, telefon açsam açamıyorum. Yani şöyle bir 5 dakika yüzünü göreyim istedim. Gergin görünüyorsun ama sen.
Aman aman ona hiç girmeyelim. Girersek çıkamayız zaten, böyle ayaküstü de olmaz. <sighs> Oğlanlar iyice zıvanadan çıktı.
Ay, o zaman uçmanın tam zamanı. <laughs> Hadi bakalım. Çok güzel bir spa otelde yer ayırttım. Gidelim şöyle 2 gün. Ya hiç olmazsa rahat rahat bir sohbet edelim ya.
Evdekiler iyice delirirler.
Aman ya sen de uydurursun bir şeyler. Hem onlara neymiş yani? Ha?
Yok yok yok, bir şey uyduramam, çok karışık ev yok. Yok ben gelemem.
Ev olmaz, sokak olmaz. Ne yapacağız yani? Muhallebi de artık midem kaldırmıyor.
Zaten muhalle bizde kalmadı artık.
Hadi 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 sen bir şeyler ayarlarsın değil mi? Tamam. Şöyle gidelim ya. 2 gün masaj olalım. Geberdik kasılmaktan be, biraz gevşeyelim ya şöyle.
Ay çok güzel fikirmiş. İnşallah kaçabilirim. Hadi sen bana bir taksi ayarla. Hadi.
Ama bir çay içeydik.
Yok yok yok. Onu da tatilde içeriz madem.
He? Hadi bakalım o zaman.
Anne? Anne! Çık! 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 Hani görüşmüyordunuz lan siz? Lan! İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bade nerede? Telefonla ulaşamıyorum.
Gitti.
Ne demek gitti? Nereye gitti? Annem mi gönderdi? Ne oldu ya?
Kimse bir şey söylemedi. Aklını başına devşirdi ve gitti.
Nereye gitti Nurgül abla?
Bilmiyorum.
Nurgül abla delirtme beni. Nereye gitti Bade?
Herkes için en iyi olanı yapmaya. Murat, eğer o kızı biraz düşünüyorsan rahat bırak. Olmayacak duaya da amin dedirtme. Sonra oradan oraya savrulan yine o oluyor.
Nurgül abla bu mutfağı yıkayayım mı? İçeriği mi basayım? Biri bana Bade'nin nerede olduğunu söylesin.
Murat.
Efendim abla.
Osman'ın nişanı zaten rezil oldu. Fikret'in doğum gününde mahvolmasın. Yarın bunu sakin sakin konuşuruz. Bu geceyi bir atlatalım olur mu? Sen de git dinlen.
Burada bitmedi Nurgül abla. Bu konu kapanmadı burada Nurgül abla.
Beyim, ben sana Bade'nin nereye gittiğini söyleyeceğim ama aramızda kalacak beyim.
Tamam söyle abi, tamam hadi söyle.
Beyim bak yemin ediyorum Nurgül ablamı falan bir söylersen beni kör bıçakla keser.
Tamam söyle abi, tamam hadi.
Mustafa abim otogara götürdü onu. Merzifon'a gidiyor.
Merzifon mu?
He.
Ne alaka abi Merzifon?
Nurgül ablanın halasının yanında sürgün yedi beyim. Beyim aman diyeyim kimseye bir şey söyleme. Benim gönlüm el vermedi sevenlerin ayrılmasına. O yüzden söylüyorum. Tutamadım çenemi anla işte. Aman diyeyim yakma beni beyim.
Ne kadar oldu? Ne zaman gitti?
Hadise 2 saat oldu beyim. Dikkat et kemerini tak.
Eyvallah abi.
Kemerini tak.
Eyvallah.
Nasifçiğim inşallah iyi bir halt yemişindir. Yoksa ayva yedin. Allah'ım vallahi kötü niyetim yoktu ya. Sen niyetimi biliyorsun ya Rabbim. Sen benim canımı koru ya Rabbim. Amin.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç abi! Kapıyı aç! Abi kapıyı aç! Yok bir şey abi, yok bir şey.
Murat.
Nereye gidiyorsun Bade? Hadi.
Murat lütfen, lütfen, Murat lütfen.
Hadi, hadi Bade.
Tamam, tamam arkadaşım, sorun yok. Murat. Tamam gidelim. Kusura bakmayın lütfen.
Sen bana giderken bir söz vermiştin Bade. Direneceğim dedin değil miydi?
Murat, ben kaçmıyorum. Nurgül ablanın ben de emeği çok büyük. Elinde büyüdüm ben onun. Ben o kadını çiğneyemem. Süreyya abla da karşı zaten.
Onlar bizi çiğniyor Bade. Duygularımızı, kararlarımızı, geleceğimizi. Asıl Nurgül ablan seni o mutfağa hapsediyor biliyor musun? Zamanında ona çizilen sınırları şimdi sana çizmeye çalışıyor. Biz kendi kanatlarımızla uçmadıkça onlara kendimizi ispat edemeyiz.
Yok mu sayalım onları?
Hayır, hayır. Ama yanıldıklarını ispatlayalım. Onlar zaten bizi seviyorlarsa, mutlu olmamızı istiyorlarsa yanımızda olurlar.
Kapatma şu telefonu suratıma.
Hala niye servise veriyorsunuz çocuğu Faruk? Yani Mustafa götürür getirirdi.
Rutini bozulmasın anne. Kendisi de öyle istiyor zaten.
Hayatım niye beni uyandırmıyorsun? Geç kaldınız deli gibi. Şu bir parça ekmeği şuradan alayım da yolda yiyeyim.
Saçmalama, saçmalama, gel otur şuraya. Bizi bekleme sen.
Yapma.
Gel. Al bakayım şunu.
Hı?
Al. Domates de ye.
Hı. Hı?
Al bakayım şunu. Al.
Bu aralar iştahın açıldı senin güzel.
Murat'tan haberi olan var mı? 3 gündür nerede o? Bir şey dedi mi?
Ara sıra da lütfedip bir mesaj atıyor. Arkadaşlarıylaymış, iyiymiş, iyiymiş. Ama Faruk'un telefonlarını açıyor.
Beni aradı, merak etmeyin, biraz kafayı toplayıp gelecek.
Aman aman evden uzak olsun. Zaten evde yeteri kadar olay var.
Sen neye takıldın öyle?
Biraz önce halamı aradım da. Bade gitmemiş.
3 gündür senin aklın neredeydi?
Adım adım mesaj atıyordu. Bindim indim diye. Ama ben ona kızgın olduğum için aramadım. Zaten kafam da yerinde değildi olaylardan. Sonra bir arayayım dedim, bir haber alayım dedim. Aradım. Gitmemiş, yok işte. Halam da biz göndermedik diye aramamış, söylememiş.
Çalıyor.
Sen gel bakayım benimle.
Rüya abla ne yapıyorsun? Karımı bırakır mısın? Biz evlendik.